Herkese merhaba. Bugün sizlerle bir parça kumaş, birazcık da dantelle neler olabileceğini göstermek istiyorum. Hepimizin evinde vardır illaki bu dantellerden örülmüş. Sizler için videosunu seslendirmek istedim. Küçük küçük parçalar çekerek. Bu şekilde kendiniz kalıp da çıkartabilirsiniz. Ben tabak yardımıyla dantelimin orta boyutuna göre bir yuvarlak çiziyorum. 2 adet yatak odası komodini yuvarlak yapmayı tercih ettim. Uzun olan da oval oluyor. Gördüğünüz gibi dantelin orta kısmını bularak dört kenarından iğneleyip yuvarlak hale getirdim. Ben çok severek çalıştım. Sizler de inşallah severek hazırlarsınız. Belki yeni başlayan arkadaşlara da bilgi olmuş olur. İğneledikten sonra bu şekilde altına mutlaka kağıt tele koyuyorum ki kumaşın büzmesini engellesin. Gördüğünüz gibi hepsinin altına telimizi yerleştiriyoruz ve iğneliyoruz. Sonra ince sargı ile, ben tek sargıda bitirmiyorum. İnce sargı yapıyorum. Öncelikle çizdiğim yerden mutlaka çizerek çalışıyorum. Yuvarlak olması, düzgün olması için. Sonra dış kenardaki telayı temizliyorum. İçindeki kalıyor. Gördüğünüz gibi fazla paylarını kesiyorum. İkişer santim zaten kenarlarında birer santim, ikişer santim size göre bırakabilirsiniz. Oval yerlerine küçük çıtlar atarak ütüyle kumaşları geriye kıvıralım. Çünkü iki aşamalı sargı yapıyorum. Daha sağlam bir iş olması için. Videoyu bilerek uzun tuttum ki daha anlaşılır olsun. Gördüğünüz gibi yuvarlakları da yine çıt atarak geri kıvırdım. İçteki kağıt tele duruyor. Sonra sıkı sargı yapıyoruz. Bu şekilde dediğim gibi dantellerin daha sağlam olduğuna inanıyorum. Kumaşın atmadığına inanıyorum. Biraz da şıklık katıyor dantel kenardakiler. Sağlamlık da önemli, şıklık da önemli. Sonra kumaşın fazlalıklarını kesiyoruz. Bu şekilde temizliyoruz. İç telasını da çıkartıp güzel şekilde ütülüyoruz. İşimi yaparken keşke her aşamasını sizlere çekebilsem. Daha önceleri çok mesaj alıyorum bu konuda. Daha önceleri daha çok bilgi videosu paylaşıyordum. Evet, ama şu anda gerçekten yoğun bir iş dönemimiz var. O yüzden daha az çekebiliyorum. Ve final arkadaşlar, bu şekilde sizler de evinizde küçük dantellerden bir parça kumaştan şık bir iş yapabilirsiniz. İstiyorsanız işleyebilirsiniz. İstiyorsanız içine kaneviçeniz varsa monte edebilirsiniz. Ben bu şekilde sade yaptım. Herkese kolay.